Plakasını alacak şekilde sarsmadan.
Yaklaş.
Kaç kilometredir sol şeridi ihlal ediyor.
Yaklaş iyice ki plakası gözüksün.
Öbür kamyonu da çek.
Dur.
Çektin mi?
Bir dakika, gözükmüyor plaka.
34 Lüleburgaz Giresun 872.
Tamam.
Uzaklaştır şimdi yavaşça. Kaç kilometredir sol şeridi ihlal ediyor. Hız sınırını aşıyor. Bir değil iki tane hem de. Sanki babasının yolunu tapuladılar. Hız limiti saatte 100 kilometre. Öbürünü de çek. En sağ şeritte gitmesi gereken araçlar saatte 100 kilometre ile Samsun yolundan devam ediyorlar.